Futbolun Adası'na hoş geldiniz. Bir haftanın daha başına girmiş bulunmaktayız. Beşiktaş bu sefer galip.
Hayret.
2-0 Ankaragücü'yle oynadığı mücadelede iç saha maçını kazandı. Fernando Santos olmadan ilk maç. Serdar Topraktepe 4 maçta 3. galibiyetini aldı. Her zamanki gibi Efe ile beraber bu mücadeleyi değerlendireceğiz. Ne izledik biz dün Efe?
Ne izledik? Aslında çok farklı bir şey izlemedik. Hani ilk ufak tefek dokunuşlar vardı.
Evet. Ama araya giriyorum.
Heh.
Bir winner'lık izledik sanki ya. Serdar Topraktepe'nin winner'lığı.
Topraktepe, Topraktepe hocam. Ya Beşiktaş zaten her hoca değiştirdikten sonra çıktığı maçların hepsini kazanmış. Biz her maçtan sonra hoca değiştirirsek muhtemelen 3. bitirebiliriz yani sezon sonuna kadar. Ya Serdar Hoca senin sonuna kadar kalacak zaten belli. Ben Santos'tan daha iyi olacağını söylemiştim. Geçenki yayınlarda babamla atışmıştık. Ya Santos'la aynı ayarda, hatta takımı son kalan 6 maçta daha iyi yerde bitireceğini, Santos olmasa da Serdar Hoca da aslında kupayı aynı ihtimal olduğunu, hani Santos'un ekstra bir ihtimal yaratmadığını söylemiştim kupayı alma açısından Beşiktaş'a. Yanılmadım.
Seneye de kalacakmış ama. Ya birinci adam ya ikinci adam.
Seneye şeyin içinde. Birinci adam olmasın. Hayır, yok yok.
<laughs> Ama ağızdan çıktı.
Bak Serdar Hoca 6'da 6 yaparsa bile birinci adam olmaması gerekiyor. Yani o aldanmamak.
Tabii canım. 10'da 10 bile yapsa olmaz yani. Tabii tabii.
Aldanmamak gerekiyor ama hocaya helal olsun. Her zaman teknik ekip bünyesinde bulunması lazım.
Tabii.
Ya onun dışında tebrik ederim hocayı. Bir kere Muçi'yi kendi yerinde oynattı. Muçi'nin de açıklaması oldu maç sonunda. Daha rahat oynadım falan diye.
Muçi'yi hapsetti.
Santos hapsetti yani. Kanat mı oynatıyor? Daha Muçi Santos varken defanstan top alıyordu. Yani adamın görevi o değil ki. Adamın görevi bugünkü gibiydi. Onu da yaptı. Dünkü gibiydi. Serdar Hoca onu iyi yerine koydu. Onun dışında zaten Umut Meraş'ın eşi doğum yapmış. Masuaku sakat. Emrecan Terzi sakattı.
Derbi çok sıkıntı.
Fedakarlık yapıp oynadı. Sol bek yok.
Kole yok.
Koley yok.
Derbi hiçbir yetişmez bence. Yetişir mi? Yani sen daha iyi bilirsin ihtimallerini.
Yani
Hani Koley döner mi mesela?
Svensson cezalı. Evet, sarı kart gördü.
Öyle mi? Onur Bulut sakat.
Onur oynayacak. Ya sakat mı değil mi?
Sakattı. İyileşti mi?
İyileşir herhalde. Kim oynayacak bilmiyorum.
Peki Koley'in yetişme şansı var mı? Ben Koley'i merak ediyorum.
Kole yetişemez yüksek ihtimalle. Sol bekte şey oynar. Umut Meraş oynar.
Sağda.
Muhtemelen. Sağda Onur oynar. Ya görünen o.
Ya dönemezse?
O dönemezse Gedson oynasın. Sağ bek. Ya adam yok, kim oynayacak?
Acaba Borulu sağ bek yapar mı?
Hayır, Gedson oynatırım. Vorul'u oynatmam yani, sağ bek oynatacağım. Gedson oynasın. Yani kötünün iyisi en azından. Tadiç'i Madiç'i tutar.
Ama orta sahayı bozmak istemez ya.
Orta saha Musrati, Muçi şey çıkar. Kim çıkar? Chamberlain de çıksa 90 dakika kaldıramaz.
Chamberlain de kaldıramaz. Ya Gedson orta sahada olması lazım bence.
Bilmiyorum. Yani şu an ilk 11'i kuramam. Gedson orta sahada olması gerekiyor.
Gerçekten kuramıyoruz. Yani Demir Ege diyebilirsin belki ama o da ne kadar etki eder.
Kuramıyorsun yani. Demir Ege de sırıtır.
Yok yani derbi her türlü sıkıntı.
Zaten Fener yenecek de yani Kadro çıksın bari.
Vallahi geçen sene de öyle deniyordu ama 4 tane gol.
Ama geçen sene arasında müthiş fark var canım. Geçen sene kadroyla bu kadro bir mi?
Tamam.
Abubakar vardı, Redmond vardı çok iyi.
Ki Beşiktaş'ın Fener'in de aynı şekilde kadrosu.
Salih çok iyi. Sonra defans iyiydi yani oturmuş bir kadro vardı ve formda bir Beşiktaş vardı yani.
Evet.
O tabii Şenol Güneş vardı.
Şenol Güneş'in orada etkisi belli oldu.
Şimdi onunla alakası yok.
Tabii.
Ya o kadroyla alakası olsa zaten Beşiktaş içeride de Fenerbahçe'ye yenilmezdi. Bu kadar farklı yani.
Doğru.
Oyun anlamında. O yüzden Fenerbahçe yener yani %90.
Ama bir psikolojik üstünlüğü var Kadıköy'de. Son 5 senedir Beşiktaş'ın.
Ya o biter. O biter. Yok Beşiktaş'ın şu an hiçbir maç alabileceğine inanmıyorum ben yani. Ankaragücü maçı da zordu. Bir şekilde topladı ama Ankaragücü fırsat oldu.
Peki Ankaragücü'nün nasıl oynadı? Gene bir fırsatlar oldu ama ya.
Ya 1-0 iken oldu.
Bitiricilik yoktu yoksa savunmada ciddi boşluklar var.
Bitiricilik yoktu. Beşiktaş zaten veriyor yani. Ben berabere
Emrecan oynadı. Belki çocuk daha beter sakatlandı. Umut Meraş izin istedi falan.
aynen.
Yani çözemedim.
Ben berabere biteceğini düşünüyordum zaten. Söylemiştim de yayında tahmin olarak. Ya berabere bitmedi. Beşiktaş 1-0'dan sonra Ankaragücü'nün beceriksizliğinden ötürü 1-1'e gelmedi maç 2-0 buldu bitirdi yani. Olay bu. Direkt.
Şey oynamadı. Cenk Tosun hiç oyuna girmedi.
Girme.
Muleka ilk 11 başladı. Golü de buldu.
Cenk Tosun gidiyor.
Abubakar sonradan oyuna girdi.
Gidecek adamlar bunlar. Muleka'da
Ghezzal'ın direkten dönen bir şutu var.
aynen o frikikten.
Frikikten.
Ghezzal oynar derbide. Muleka oynar. Muçi oynar.
Hadi derbinin ilk 11'ini kuralım ya.
Hadi kuralım.
Kalede Ersin.
Mert, Ersin, Mert bilmiyorum.
Dönüyor mu Mert? O da sakat. Ben zannetmiyorum döneceğini. Bilmiyorum.
Ersin olur gibi.
Ersin 1.
Necip, Vorul yüksek ihtimal.
Tamam. Solda Umut Meraş.
Umut Meraş sağda Onur Bulut olur diye düşünüyorum.
Tamam. Onur da sakat. Orada hadi oyun oynadı diyelim.
Bence yetişecek yani. Sağda Onur, orta saha Gedson, Musrati, Muçi. Sağda Ghezzal, solda şey kim oynar solda?
Sağda Ghezzal. Rashica.
Rashica oynar, forvette Muleka işte.
Muleka.
Böyle çıkar yani. Başka ihtimal zor. Yetişen adamlar olursa işte Mert gelebilir belki Ersin'in yerine.
Ki Onur da kestin.
Sağ Svensson aynen Svensson iyi de oynamış dün aslında.
Gedson'u sağa alsa bütün Demir Ege orta sahaya koysa her şey değişecek. Svensson'un cezalı olması da kötü olmuş.
Hani oynasın isterdim de o da ceza yapacak bir şey yok.
Sıkıntı büyük. Ama gol yemedi Beşiktaş.
Yer işte haftaya. <laughs> İki katını
Toplu oynamalarda %57 Ankaragücü. Ona ne diyorsun?
topu hep veriyor zaten topu veriyor yani.
Topu veriyor.
E çünkü oynayamaz.
Bu takım toplu oynayamaz mı? Hani Samet Aybaba kontratak oynamayız diyordu.
O işte şeyi al
Havalı sözler mi?
havalı sözler. O ilk geldiler ya. Şimdi bu kadar takımı belki biraz toplarız diye düşünüyorlardı. Onlar da toplayamadı. Hasan Arat futbolcularla konuştu etti dediler. Yine bir şey çıkmadı. Ya o yüzden
Sezon sonu Sergen Yalçın gelir mi?
olabilir. Feyyaz demiş %50 %50. Yabancı şey. Yabancı yerli %50 %50 demiş.
Yani yalnız Feyyaz Uçar'ın bir açıklaması var. Ben şaşırdım. Okuyacağız ki Samet Aybaba'nın konuşacağız. Hani istersen şimdi Serdar Hoca'dan başlayalım.
Tam başlayalım.
Winner hocamız.
Evet.
Winner hocamızdan başlayalım.
Beşiktaş'ta neleri değiştirdiniz sorusu üzerine futbolcularımızın iyi oyuncular olduğunu onlara hissettirmeye çalıştım. Karakterli oyuncular olduğunu hissettirmeye çalıştım. Beşiktaş camiasının Beşiktaş formasının çok büyük olduğunu ve onların da bu formaya layık olmasalardı bu takımda oynayamayacaklarını inandırdım.
Bu zamana kadar anlayamamışlar.
Onlar da Beşiktaş'ın formasına layık bir şekilde mücadele ettiler.
O demiş.
En önemlisi mücadelemizdi bugün. Türkiye Kupası yarı final ilk maçı için ise Türkiye Kupası'ndaki maç daha zor olacak. Bunun için hazırlanacağız. Biliyorsunuz camiamızın hedefi Türkiye Kupası. O maça kadar da iyi bir şekilde hazırlanacağız. Maçla ilgili ise şöyle konuşmuş. Ankaragücü ligin en çok pas yapan takımlarından biri. Önde oynamak istedik. Baskı yaparak önde pas yapmalarına izin vermemek istedik. Baskımızın sonucunda golü bulduk. Doğru geçiş oyunlarını oynadık. Arkadaşlık, mücadele ve takım birlikteliğini sahaya net olarak yansıttık. İnşallah kalan süreçte de bu mücadeleyi arkadaşlarımızla görürüz. Hepsini tebrik ediyorum ifadelerini kullanmış. Ligin 5 maç sonra Ligde 5 maç sonra galip gelmelerinin önemine dikkat çeken Serdar Topraktepe, bu galibiyete ihtiyacımız vardı. Beşiktaş forması çok büyüktür. Futbolcuların bunun hakkında sahada verdiklerine inanıyorum. Birlik, beraberlik ve mücadele istedik. Onlar da sahaya hepsini verdiler. Beşiktaş formasıyla 18-19 yaşına çıktığım ilk maçı unutamam. Tüylerim diken dikendi. Bugün de daha önceki 3 maçta da bunu yaşadım. Beşiktaş'ta görev nerede verilirse her zaman çalışırız. Hizmet etmek için buradayız. Beşiktaş camiasından biriyiz. Uzun süre Beşiktaş'a hizmet edeceğiz. Serdar Topraktepe bir süre beraber çalıştığı siyah beyazlı takımın eski teknik direktörü Fernando Santos'a ve ekibine teşekkür ederek başarı dileğinde de bulunmuş Serdar Hoca. Bir mağlubiyeti var, kimeydi o?
İyi konuş.
Unuttum ya. 4 maçta 3 galibiyet bir beraberlik. Rize'yi deplasmanda yendi.
Hatay'ı yendi.
4-0. Hatay 2-1 yendi.
Hatay'ı yendi.
İçeride 3-0 Kasımpaşa yenildi galiba. O maç mıydı?
İçeride 3 mü yedik Kasımpaşa'dan?
Tabii.
Evet, o maç.
<laughs> Hat-trick. 3-1 miydi? 3-0 mıydı?
Doğru doğru, o maç.
3-1 de olabilir o maç. Semih'in golü vardı galiba.
O maç. O maç doğru.
3-1. Bir de içeride birini yendi ama kimi yendi hatırlayamadım. Ne diyorsun Serdar Hoca'nın açıklamalar hakkında?
İyi konuşmuş. Kupanın ana hedef olduğunu. Beşiktaş'ta zaten Beşiktaş'tan alttan gelen biri. Altyapıdan çıkan biri. Her zaman hizmet edeceğiz demiş. Başarılar hocaya. Ben de görmek isterim yani. 5 maç zaten teknik direktör olacak. Seneye de teknik ekipte yer alacak.
Peki Serdar Topraktepe'den bir Önder Karaveli mi yaratılmak isteniyor?
Hayır. Ya yaratılmak isteniyorsa bile çok yanlış bir düşünce. Bana göre o topa hiç girmesindir. Ya o riskleri kaldıramaz Beşiktaş.
Bir de
O hakkı kalmadı yani.
şimdi böyle dejavu oldum. Geçen yıl, pardon 2 sene önce Beşiktaş'ta yollar ayrılıyor.
Sergen Yalçın'la.
Hı hı.
Önder Karaveli geliyor. Galiba ilk maça 2-1 geriye düşüyorlar dakika 70'te. 4-2 yendiler Kayseri'yi. Önder Karaveli'nin ilk maçı.
Doğru. Doğru.
4-2 o maçı kazanıyor Beşiktaş.
Hı hı.
Sonra da haftaya Fenerbahçe derbisine gidiyor Önder Karaveli ve orada iyi bir futbolla ki Batshuayi'nin son dakikada direkten dönen şutu gol olsa 3-2 bitecek yani maç.
Hocayla devam. Berabere 2-2. Doğru doğru.
İyi bir futbolda 2-2 alıyor. Hani şimdi Serdar Topraktepe'nin Santos gittikten sonra ilk maçı ve ikinci maçta derbi olacak.
Hı hı.
Hani öyle bir dejavu oldum. Bir akıllara geliyor hani.
Keşke. Keşke olsa da kadro farkı var yani.
Bir akıllara geliyor.
Çok geçen seneyle hem Fenerbahçe Beşiktaş'ın arasının kadro farkı değişti.
Kalite farkı var tabii.
Hem Beşiktaş'ın kadrosu geriye gitti. Fenerbahçe'nin kadrosu daha da üstüne iki kat arttı. Zor yani.
Peki Feyyaz Uçar açıklamalarını okumak istiyorum. Santos'a tekrar teşekkür ediyoruz. Geldiği gibi beyefendi bir şekilde ayrıldık kendisiyle. Futbolcularımızın ellerinden geleni yapma çabası bizi mutlu etti. Bu galibiyet taraftarımıza armağan olsun. Bir haftada takımı çok fazla değiştiremezsiniz. Belli olmaz. Yeni sezonda da Serdar Topraktepe teknik heyetin içerisinde olacağını biliyor. Belki birinci adam, belki ikinci adam.
İkinci adam.
Garip.
İkinci adam hocam. Ya o şimdi şey olmasın.
Peki birinci adam diye vurgulamasına gerek var mıydı? Hani sezon sonuna kadar çalışacağız.
Şeyden ötürü.
Serdar Hoca seneye teknik ekibin içinde olması.
Öyle de bence bu açıklama güzel.
Ben katılmıyorum. Bak aynısını İsmail Kartal olsa tamam. Hani İsmail Kartal Pereira'nın yerine gelmişti o zaman. Ama İsmail Kartal'la Serdar Topraktepe'yi aynı kefeye koymamak lazım diye düşünüyorum.
E tabii koymamak lazım da şimdi bu açıklama neden?
Hani aynısını İsmail Kartal yapamazsın ama bence Serdar Hoca'ya bu denenebilirdi. Hani gerçekçi olmak için denenebilirdi bence.
Ya bu neden denildi? Kupa maçı var. Hocanın motivasyonu şey olmasın. 5 maç var, 6 maç var. Ligi 3 veya 4'te bitireceğiz zaten. Şimdi direkt orada ikinci adam olarak hoca yoluna devam edecek. İşte yine teknik ekipte yer alacak veya hiç girme ya da bu tarz açıklama ben doğru buldum şahsen.
Veya hiç bu konulara girmesin ama. Hiç girme.
Evet.
Çünkü hiçbir basın mensubu bu soruyu sormaz bence yani.
Aynen doğru.
Peki devam ediyorum. Başkanımızın lafının üzerine laf olmaz. %50-50. Tabii ki arayışlarımız olacak. Ama şu anda öncelikli olan şey kupadaki yarı final. Yani %50-50 diyor bir de. Bu kadar da vurgulamış ya ilk kere.
Hayır, %50-50 şeye dedi. O açıklamada şey var. Yerli veya yabancı olma ihtimalini %50-50 diyor. Serdar Topraktepe değil.
Ha, anladım. Pardon. Güzel düzelttin beni.
Aynen.
Beşiktaş'ın teknik taktik anlayışına uygun enerjik, dinamik, mücadeleci bir kadroya göre hoca arayacağız. Bu konuda hedefimiz budur. Onu da bilmenizde fayda var. Birçok hocanın adı geçiyor ama şu anda resmi bir görüşme olmadı. Ama mutlaka başlayacak görüşmeler. Burada Feyyaz Uçar şey demişti. Bir haftada takım değişemez.
Hı hı.
Tamam da sıkıntı 3 ayda değişememesi lazım.
Yani
Zaten. Siz 4 aydır bu takım başındasınız. Tamam bir haftada değişemez ama hani bir şey olsun yani.
doğru.
Ne zaman değişecek?
E tabii bir hareket bekledik. Biz zaten
Serdar Hoca için bunu demiş olabilir de demesin Serdar Hoca için yani.
o kadar aman aman bir değişim beklemedik zaten. O anlaşılsın da Beşiktaşlar öyle beklemedi. Sadece ufak tefek şeyler beklendi. Onlar da gelmeyince zaten Santos da o yüzden gitti.
Ya aynen ben yönetime çok bir şey diyemiyorum.
Bitiremedi ya sezonu.
Şu eski yönetimle alakalı bir mevzu. Yeni senede göreceğiz.
Peki Beşiktaş hangi başkanı seviyor? Ahmet Nur Çebi eksi. Fikret Orman eksi.
Eksi.
Yıldırım Demirören eksi ve bu saydığım başkanlar 2008-2024 arası, yani 15 yıllık başkanlar.
Eksi. Hı hı, doğru.
Beşiktaş başkan sevmiyor mu hiç?
Bunu seveceğiz inşallah. Ben seviyorum şu an. Yani iyi işler yaparsa
Ama ilginç bir istatistik değil mi? Yani hakikaten başkan yok.
tabii. Bir sevilen kimse yok.
Yani bir kulüp başkanı sevmiyor.
Bilmiyorum insanlar ama hepsi giderlerken çok batık bıraktılar yani.
Çok garip. Bu dünyada gözükmemiştir bu kadar ya.
Fikret Orman mesela. Yani o kadar stat yaptın. Şampiyonlar Ligi'nden namağlup takım çıktı. Üst üste 2 sene şampiyon oldu. Rekorlar kırıldı. Sen son sene mahvettin yani. Borç batağına bıraktın kulübü gittin. Öyle bir şey yapmasaydı efsane olarak anılırdı yani.
Bu kadar mı ama düşüşün sebebi ya? Evet.
Ya o Fikret Orman'ın orada çok payı var. O dönüm noktasıydı Beşiktaş'ın. Ya zaten 3 sene üst üste şampiyon olsaydı orada yırtardı da.
Evet.
O da olmadı.
Yani 2 sene üst üste şampiyon yaptı.
2 sene oldun. Üçüncü olamadık işte.
Ki çok uzun yıllar sonra bir şampiyonluk aldı.
Tabii.
Ki zor şampiyonluklar aldı yani.
Aynen. Olmayınca olmuyor.
Samet Aybaba. Enteresan kelimeler, cümleler kurmuş.
Hı hı.
Oyuncularla alakalı olarak 6. kez teknik direktör değiştirdiniz. Helal olsun. İşimiz çok zor. Elimize kötü çürümüş bir takım var. Fenerbahçe ve Galatasaray kadrosunu görüyorsunuz. Aradaki farkı kapatmak hiç kolay değil. Bu öyle 3-5 gün olacak bir iş de değil. Elimizden geleni yapıyoruz. Listemiz de buna göre şekilleniyor. Nasıl değerlendiriyorsun bunu?
Az bile söylemiş. Bana tabii ki söylemeliydi.
Söylemeli miydi? Herkesin içinde.
Herkesin içinde. Gidip küfür bile etmemiş, o yüzden az bile söylüyorum. Küfür bile edilebilir bu kadroya. Bak çok ciddiyim. Oyuncular millet yazmış işte görüyorum veya söylüyorlar. İşte oyuncuların konsantrasyonu, morali, yarı final var. Oyuncu milyon euroları görüyor banka hesabında. Ya ne moralinden bahsediyorsunuz abi?
O morali düzeltir işte.
Hangi moralden ama paralar yatıyor. Samet Aybaba bir çürümüş kadro deyince mi yani oyuncunun morali bozulacak? Adam Cenk Tosun Rain Man'in lansmanına gitmiş maçtan bir gün önce. Eğleniyor, adamın umurunda değil. Olan taraftarı oluyor, bu adamları oluyor. Şimdi Samet Aybaba'nın çok iyi Beşiktaşlı, şu anki futbolcuların çok iyi Beşiktaşlı yani. Beşiktaşlılık tartışılacaksa.
Ama bundan sonraki oyuncuların performansını etkilemez mi? Hani sezon sonu denir belki ama hani lig devam ederken
Etkilesin. Ya ha, ben doğru buluyorum açıklamayı. Az bile söylediğini düşünüyorum. Keşke daha ağır konuşsaymış, çürümüş yerine rezil bir kadro kurmuşlar deseymiş, oyuncularımızın hiçbiri değerli değil deseymiş. Ben çok yerinde buldum açıklamayı. Samet Hoca'yı tebrik ediyorum.
ve bu durumla alakalı olarak da Beşiktaşlı futbolcular bu durumu Aybaba ile istişare ederken ortak bir görüş bildirdiler. Buna göre Beşiktaşlı oyuncular bu tür bir konuşmanın medyada yer olmasının doğru olmadığını belirtirken kendi aralarında da konuşulmasının daha doğru olacağı bildirildi.
Beşiktaş'ta oyuncuların bu açıklamadan belki 2-3 tanesinin haberi vardır. Bak çok ciddiyim. O kadar alakaları yok takımla. Yani ben bu son şeye çok o yaşandığını inanmıyorum şahsen.
Memnun değillermiş bu durumdan.
Yani bilmiyorum.
Aybaba'nın açıklamalarını doğru bulmamışlar.
İstedikleri kadar oynamasınlar. Zaten mahvettiler. Dördüncü 40 puan fark yemişiz. Daha ne kadar rezil olacak takım?
40'ı geçti mi?
37 mi 38 mi neyse işte yani.
Belki de geçti, biz bilmiyoruz.
Geçti mi geçmedi mi? Ya daha çok rezil olacak bir durum kalmadı. O yüzden isterse alınsınlar, isterse gücensinler. Valla benim çok şeyimde değil yani açıkçası.
Yani burada çok bölündüler taraftarlar, işte futbolcuları etkilememek lazım. Şimdi hani Türkiye Kupası var. Hani daha sonra mı denseydi, şimdi mi dense, şimdi hani bir performans düşüklüğü olmaz mı? Ne bileyim hani Cenk Tosun'da hani sallıyorum.
<laughs> Daha performans düşük değil.
<laughs> Zaten daha ne kadar düşecek diyorsun.
Lan ben onu diyorum yani. Hani şimdi takım bir ritim yakalamış olsa ben yok ha, yok yok.
Ama işte hedef var, Türkiye Kupası. Yoksa tamam eyvallah ama.
Zamanlama yok zamanlaması bu iş zamanlamaya bakmaz demiş gitmiş.
Dedikleri yanlış şeyler değil ama hani bu kadar kamuoyunun önünde konuşulmasına gerek var mıydı dillendirmeye?
Ben iyi dedi diyorum yani. Almasınlar kupayı da. Bak çok ciddiyim yani. Çıkıp oynayacaklar abi. 2 3 maç kalmış ya.
Ben şöyle söyleyeyim, Beşiktaş eğer kupayı almazsa Avrupa'ya da gidemeyebilir. Çünkü ligde 4. ligde tehlikeli.
Yani öyle duruyor.
Arkadan Rize geliyor, Başakşehir geliyor, Kasımpaşa var. Değişik işler oluyor. Alanya yaklaştı.
Hı hı.
Rize Beşiktaş deplasmanına geliyor. Orada Rize'nin alacağı bir galibiyet çok farklı şeyler konuşulabilir.
Hı hı. Beşiktaş ne yapıp ne edip kupayı almak zorunda yani. Ama ne olur bilmem.
Evet, zorunda. Hani çok farklı şeyler konuşulabilir.
Ne olacağını bilmiyorum, bakacağız.
Peki şeyi merak ediyorum. Bu Samet Aybaba'nın açıklamaları Fenerbahçe derbisi öncesi futbolcuları nasıl etkiler?
Ya şimdi Samet Aybaba açıklama yapmış olmasaydı diyelim. Ya Fenerbahçe maçında çok ne değişecekti? Bence hiçbir şey değişmeyecekti. Açıklama yaptı. Yine ne değil? Yani açıklama yapmış veya yapmamış olmasıyla arasındaki bir fark oluşmayacaktı derbide diyorum. Ya derbinin favorisi Fenerbahçe.
Hani bileyim biraz daha da şey kırmış olmaz mı ne bileyim performans.
Hem de bak daha da iddialı konuşuyorum. Yani uzun kaç seneden ötürü en favori çıktığı derbidir bak Fenerbahçe'nin. Ben öyle düşünüyorum. Yani en garanti böyle çok favori gösterildiği bir maç olur yani. Çok rahat kazanacak bence Fenerbahçe maçı. Hiç de zorlanmayacak. Çünkü yok yani.
Bakalım, merak edici maç.
Yani hangi oyuncu nasıl çok üstün performans mesela bir oyuncun olur hani kötü performans sergiliyordur. O maç uçar. Öyle bir oyuncu da yok.
Kaç kaç biteceğini düşünüyorsun?
Ben 3-1 falan biter diyorum. 3-1. 3-1 Fenerbahçe.
Daha kötüsü olmaz değil mi?
Ya daha kötüsü de olmasın yani.
<laughs> Olmasın yani değil mi?
Yani 5-6'da yerse zaten temennim o.
Olmasın.
Olabilirdi ama buradaki maçta olabilirdi.
Neden olmasın değil mi?
Buradaki maçta olabilirdi.
Değil mi olabilirdi değil mi? Hakikaten olabilirdi. Tadic'in kaçırdığı penaltı var.
Tabii ki olabilir. Neler kaçtı?
Karşı karşıya kaçırılan pozisyonlar.
Çok şey kaçtı. Yani her zaman öyle şanslı olmayabilirsin. Ki o günden de bugüne Beşiktaş'ta
Fener'in gol beklentisi kaçtı biliyor musun o maç? 4'e geliyordu.
ha işte öyle düşün. Ki o günden bugüne de çok değişen bir şey olmadı yani Beşiktaş'ta olumlu olarak.
3.5-4'e geliyordu. Ki hatta kötüye gitti belki de.
Yani kötüye gitti ve kendi sahasında oynuyor adam. Derbi oynuyor. Hani daha iyi oynar.
Bilmiyorum.
Normal şartlarda tabii ben de Fenerbahçe'nin kazanacağını düşünüyorum ama son seneler olan o artık bir sıkıntı.
Ya Beşiktaş o son senede aldığı galibiyetlerle iyi, iyi oynuyordu ama iyi oynayarak geldi hep oraya.
Hani büyü mü derler ne derler? O şaşırtıyor. Doğru.
Sergen Yalçın'ın ilk galibiyet iyi oynuyordu kadro dar olmasına rağmen. Sonra Redmond, Aboubakar, Cenk Tosun bunların hepsi çok iyi performans gösteriyordu. Yani o yüzden
O maçta da şöyle olmuş ama. 3 şutu var. 3'ü de gol oldu.
hı.
3-1 oldu. 3-2 oldu.
Ya bir de o ya işte maçı bırakmayan bir takım vardı.
Pardon 3-1 oldu.
10 kişi kaldı Beşiktaş yani.
Tabii tabii.
Öyle bakacaksın olaya. 10 kişi 4 gol atmak isterse 3 kere gelsin. Aa, yapmış yani yaptı.
Tabii canım. Kadıköy'de son yarım saat.
Kadıköy'de yarım saatte 4 gol kolay değil.
Normalde tarih o maç tarihi bir maç ama insanlar bu maçı hatırlayacağına Pancu'nun maçını hala hatırlamaya devam eder.
Tabii o.
Neden peki tarihi olarak hatırlanmıyor bu maç?
E çünkü 10 kişi kalıyor.
Şampiyonluk yarışı mesela.
Kaleye bir futbolcu geçiyor. Hani o bir akılda şey olacak bir şey.
Tamam da 10 kişi kalmışsın. Son yarım saat 4 atıyorsun Fenerbahçe'ye. Bak bu unutuldu bence şu an.
Evet.
Pancu'nun meselesi hala unutulmamıştır.
Pancu hatta 9 kişi kalmadık mı biz o gün?
Yok 10 kişi. 10 kişi tabii.
10 kişi miydi?
Yani.
Ya Pancu işte şeye geçiyor, kaleye geçiyor. Penaltı kurtarıyor. Penaltı kurtarmış mıydı ben yanlış hatırlıyorum. Penaltı kurtarıyor.
Tabii yok. Kurtardı kurtardı.
Kurtarmıyor. Kurtardı mı?
Vallahi ben de unuttum.
Penaltıdan yedi galiba da kurtardığı pozisyonlar vardı. Yani işte o öyle bir izlenimi olduğu için maçta o akılda ama tabii o diğer maç da çok akılda kalıcı yani. İleride anlatılır, konuşulacak bir maç.
İlginç. Peki var mı Beşiktaş'la alakalı son eklemek istediğim bir şey?
Yok yani Beşiktaş haftaya derbi de konuştuk. Yine konuşuruz zaten. Bakalım göreceğiz.
Kapatmadan son 2-3 dakika bir Fenerbahçe'ye de değineyim istiyorum.
Tamam konferans liginin şeyi mi?
Konferans Ligi'nde 1-0'lık galibiyet penaltılarla kaybedilen 3-2'lik maç.
Ha ha.
Fenerbahçe yarı finalin kıyısından döndü. Belki de Avrupa Kupası'nı ellerinden kaçırdı. Kısa bir yorumunu da alayım öyle kapatayım.
Evet. İsmail Kartal.
Cevap net diyorsun yani.
Aynen iki cümle.
Cevap belli.
E şimdi şöyle bir durum. Sen ilk maçta Krunic Zayt çıkıyorsun orta saha. Fred'le İsmail kenarda. Sakatlıkları olduğu için yarım saat kaldırabileceklerini söylüyorsun maçtan sonra. 60'ta oyunu alıyorsun. Oyunu aldığında zaten maçın çehresi nasıl değişiyor? 3-0'dan maç 3-2'ye geliyor. Yani iki değişiklikle maç oraya geliyor. 3-2'ye. Sen böyle bir hamleyle ilk maçta olumlu duruma çevirdiğin bir maçı ikinci maçta olumlu durumla başlayıp nasıl olumlu yönde gelişen oyuncuları oyundan alıyorsun? Hani bu nasıl bir akıl? Nasıl yani bu değişiklikleri bana biri açıklasın hani konuşmayalım.
Açıklayamaz.
Yani ne mantık?
Maalesef.
İrfan Can Kahveci kariyer maçını oynuyor.
Hakikaten ya. Yani kariyer maçı.
Müthiş sezon geçiriyor. Maçın içinde çok iyi. Her an ikinci golü atabilir yani ya da attırabilir. Çünkü Olympiakos tutamıyor yani. Hani bir soluna çekiyor.
Evet.
Müthiş oynuyor.
Hakikaten öyle ya.
Yani Olympiakoslara desen ki devre arasında kimin çıkmasını istersin? İrfan Can Fred diyecek zaten. Hani iki isim verecek adam. Sen ikisini de alıyorsun. Zaten Fred'in şeyi belli, isyanı belli çıkarken böyle yapıyor. Neden?
Vay.
Ha, vay diyor, neden ben diyor. Bir de Krunic'le şeyi alıyorsun. Zayt'ı alıyorsun.
Nice.
Yani Krunic'le Zayt'ı aldı Fener gidememeye başladı.
İsmail Kartal'ın yapacağı tek bir şey vardı. Szymański'ye çıkarıp Karagümrük maçındaki gibi 4-4-2. Bu kadar basitti.
Batshuayi.
Batshuayi Dzeko olmadan tek başına üretemiyor.
Ya bir de sen bak 1-0 maç zaten.
Dzeko üstüne çekiyor adamları zaten.
Maç sana geliyor. Sen bir gol bulsan kendi sandısın. Tur gelecek. Al Batshuayi'yi at. Risk al abi.
Ya bu maçta almayacaksın riski, ne zaman alacaksın? At golü, tur gelecek. Adamlar gelmeye mecali yok. İki pozisyonu var o da. Bir tane karşı karşıya tehlikeli ama hani o zamana gelene kadar sen koparabilirdin.
Onlar da tehlikeli aslında. Koparırdı tabii.
Çok rahat koparabilirdin. Bir tane de kafayla direkten var. Penaltılara da geleyim. Penaltı çalıştık falan demişsin. Lan o nasıl bir çalışma yani?
Kaleciye bakmadan penaltı atıyorlar ya.
Ya kaleciye bakmadan, aynen kaleciye bakmadan ve Olympiakos'un kalecisi top gelmeden yatıyor.
En güzel penaltı da Djiku attı, görüyor musun? Tabii tabii. Top çok erkenden yatıyor hem de.
Yattığını gör, erkenden yatıyor. Sen yattığını görüp köşeyi bile değiştirebilecek zamanın var.
Ve adam ilk kere aynı yere atmışlar, kurtarmışlar. Bonucci de gidiyor, üçüncüyü de aynı yere atıyor.
Bonucci üçüncüye de aynı.
Hele Bonucci.
Ki Bonucci atmadan önce kaleci böyle olmuş artık hani sol tarafa. Artık böyle göstermiş yani.
Ya vur ortaya ya. 5. penaltı vur ortaya ya.
Ortaya vur. Yani bilmiyorum ne penaltılara çalışılmış ne değişiklikler doğru.
Yok yok.
Bu ama ben bu konferans liginden elenmenin mental olarak lige de yansıyacağını düşünüyorum.
İşte o önemli işte pazartesi. Hani şöyle, eğer Fenerbahçe Sivas'la Beşiktaş'ı geçerse yeniden sinyali verir.
Düşünüyorum.
Ben geliyorum der.
Ha, tabii. Aynen, aynen.
Ama Sivas maçı işte dönüm maçı.
Sivas'ta bir takılma olursa <laughs> bilmiyorum, soğuyabilir.
Havalar sıcak mı Sivas'ta? <laughs> Az bilmiyorum. Kaç derece Sivas acaba? Şimdi kışın oynamak var.
Yani
Bir de bu mevsimde oynamak var.
tabii.
Fenerbahçe için avantaj.
Tabii yani sıkıntı bilmiyorum. Fener puan kaybederse şaşırmayalım yani.
Bakalım pazartesi maç oynanacak.
Göreceğiz. Bakalım.
Fikstürle alakalı benim dikkatimi çeken bir şey de var. Fener Sivas maçı pazartesi oynuyor deplasmanda Fenerbahçe.
Hı hı.
Salı günü Beşiktaş'ın kupa maçı var Ankaragücü'yle. Deplasmanda mı maç?
Evet.
Deplasmana gidiyor bak, Ankara gidiyor.
Aynen.
Çarşamba, Perşembe, Cuma, Cumartesi 4 gün geçiyor. Derbi var Fenerbahçe Beşiktaş.
Pazar niye oynanmadı bu maç?
Yani bak Fenerbahçe pazartesi oynuyor ligi, sonra cumartesiye veriyorsun.
Beşiktaş Salı oynuyor.
Beşiktaş üstüne cuma oynuyor. Üstüne salı günü lig maç, Ziraat Türkiye Kupası Avrupa yolculuğu için bir mücadele veriyor ve deplasmana gidiyor.
Salı lig kupa maç.
3 gün sonra da Fenerbahçe maçına çıkıyor. Onun seyahati, dinlenmesi falan ayrı hikaye. Yani neden Galatasaray maçı cumartesi değil de, ki Galatasaray'ın Avrupa macerası yok. Galatasaray niye cumartesi oynamıyor da pazar günü bu derbi olmuyor?
Pazar oynuyor. Bilmiyorum. Yani Cuma mı oynuyor?
Ki Galatasaray cuma oynuyormuş galiba. Galatasaray cuma, Fenerbahçe cumartesi.
Galatasaray önce oynuyor.
Pazar boş yani 3 büyükler olarak.
Saçma. Yani Cuma'yı boş bırak.
Çok saçma yani. Beşiktaş'ın çok eksi bir durum yalnız. Yani Fenerbahçe'nin neyse Beşiktaş'ın daha sıkıntı.
Çok eksi. Ki bizim kadro belli, şey belli Ankaragücü'den.
Fenerbahçe hem senden bir gün fazla dinlenecek hem de sen deplasmandan geleceksin.
Aynen, bir de Ankara'da ne olacak, ne edecek.
Rotasyona gidemezsin, öyle bir şansın yok zaten.
<clears throat> Aynen, biz kırılganız zaten bir de. Kırılgan takım yani.
Sıkıntı büyük. Belki yeni sakatlar çıkacak. Beklerim Beşiktaş'tan. Yani bu nasıl bir fikstür anlayışı?
Olabilir.
İnanılmaz kötü ya. Rezalet.
Bilmiyorum.
Rezalet.
Yani saçmalamış her zamanki gibi.
Rezalet. Peki, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Kanalımıza desteklerinizi bekliyoruz. Beğeni atmayı, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.